Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Profesör Doktor Ömer Özyurt, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekanıyım. Aynı zamanda üniversitemiz Kalite Koordinatörlüğü'nde Ar-Ge Alt Komisyonu Başkanlığı'nda yürütüyorum.
Bu yıl üniversitemizde yedincisi düzenlenen Bolu Düzce Ar-Ge Proje Pazarı hakkında neler söylemek istersiniz?
Ee, çok şey söylenebilir ama ben şu kadarını söyleyeyim. Ee, bunlar çok değerli. Ee, her iki üniversitenin e, birlikte e, bu organizasyonu yapması da çok değerli. Bulunduğu konum, coğrafi konum itibariyle bakarsak e, bu iki üniversitenin düzenlediği organizasyonda özellikle benim dikkatimi çekmek istediğim husus, e, genç girişimcilerin kendi fikirlerini e, bir proje taslağı üzerinde sunması, burada sergilemesi, yarışa sokması ayrı bir e, husus ama bu fikirlerini burada sergilemesi ve bu fikirlerin muhatabı olan sanayiciler ve yatırımcıların da bunları görmesi çok değerli. Ee, özellikle buna zemin hazırladıkları için her iki üniversiteyi kutlamak gerekiyor. Ee, bir örnek rol modeli de oluşturuyor. Diğer üniversitelerde de görüyoruz. Bunun giderek sayısının artması sonuç itibariyle ülkemizin teknolojik altyapısına, gelişmesine de büyük katkı sağlayacaktır. O yüzden ben sadece bu kadarını işaret etmiş olayım.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.